Suriye'nin kuzeyinde bulunan ve Türkiye'nin kontrollerinde olan noktalara Suriyeli vatandaşlar tarafından saldırılar düzenlendi. Yaşanan olaylar sonrasında Bolu'da bir grup motor sürücüsü bir araya geldi. Karaçayır Mahallesi'nde buluşan yirmi beş motor sürücüsü kortej düzenledi. Türk bayrağı astıkları motorlarıyla şehir turu yaptılar. Grup adına konuşan Can Ergaş, Türkiye'deki mültecilerin geri gönderilmesini istedi.
Suriye'de yapılan Türk arkadaşlarıma, kardeşlerimize karşı e, yobazlık, yo, e, bunlara karşı yapılan darbeler. Biz yıllardır kendi vatanımızda bunları misafir ettik. Şu anda e, baş kaldırdılar. Bunların olacağı zaten belliydi. Onların artık bir şekilde ülkesine dönmesini istiyoruz. Bu şekilde de arkadaşlarla birlikte sesimizi duyuyoruz. Fazla merhamet vatana yapılan en büyük ihanettir diyorum Atatürk'ün sözüyle.